Olamaz. Kasırga önüne gelen her şeyi uçuruyor. Eğer böyle devam ederse...
Evet ya, evet ya, burası deli gibi esiyor. Ben nerede? Neredeyim ben ya? Ay pardon. Merhaba, <laughs> nasılsın?
İyiyim, sağ olun.
Siz aslansınız değil mi? Aslansın sen ya. Evet, sende liderlik özellikleri var. Ben nasıl bilemedim bunu? <laughs> Ne haber? <laughs>
Leyla, markette acaba bizden başka kimse kalmamış olabilir mi?
Hı. Tamam Mecnun abartma, baktım içinde ne var diye baktım, problem yok, tamam bunu alalım gidelim işte.
Hayır onu demiyorum ya. Gerçekten yani şu anda acaba bizden başka kimse yok mu şu an? Çünkü ben su alırken baktım da demin kimse yok civarda ya.
Yok burada yoktur birileri muhtemelen ya üstümüze herhalde marketi kapatıp gidecek halleri yok. Var bir de o da su değil.
Su mu değil?
Değil tabii.
Ne su değil oğlum, suyu yazıyordu orada.
Öyle beyaz hiçbir şey görünmeyen şeyde su mu olur?
Bu neymiş ya? Bu ne aldım ben ya?
Ya gel çıkalım artık, tamam ben bunu da aldım. Ay. Nereye gidiyorsun? Orada kapı. Ay açılmıyor. Ya kimse yok mu? Hayret bir şey insan yani. Bir bakmaz mı ya kimse var mı yok mu diye burada. Kapalı kaldık.
Şu anda markette kapalı mı kaldık? Şu anda markette yalnız mı kaldık? Sadece ikimiz mi varız şu anda markette?
Evet öyle azıcık da tırstım ama senden. Aslında yani hani bir yandan da bakarsan romantik bir şey tabii.
Sen ne diyorsun ya? Çocukluğumdan beri bu benim en büyük hayalim. En büyük hayalim buydu benim. Bir hayalim daha vardı.
Hı.
Babamın pastaneci olması. Bir markette kapalı kaldığını düşünsene. Buradaki her şey şu anda bizim olabilir. Bir tane gofret vardı. Çikolata mıydı neydi, fındıklı, içi bolca böyle. Uzun uzun da sarı sarı. Tombiş tombiş. O çikolatalar neredeydi? Onları gideyim bulayım da emeğim acık.
Gitti ya.